İSGENDER BÜYÜK, ana adı Cevriye, baba adı Musa, İstanbul 01.01.1955 doğumlu, İstanbul Üsküdar Kuzguncuk Mahallesi'ne kayıtlı, Türkiye Cumhuriyeti uyruklu, bekar, sabıkasız, emekli memur.
Kim demiş emekli olduğumu?
Ne iş yaparsın o zaman?
Her zaman ne yaptıysam devletime hizmet.
Ne hizmet etmişsin devlete?
Ben bu mahkemede Gladio'nun ipliğini pazara çıkarıyorum. Var mı bunları dinlemeye gücünüz? Anlatacağım. Size Gladio'nun ikinci adamını anlatacağım.
Nerede düşman oldunuz?
Hayatımda birçok kez yanıldım. Ama bir kez aldatıldım.
Nasıl?